Selamlıyorum. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diyorum. Ve yakında idrak edeceğimiz Kadir Gecemizi ve bayramımızı da şimdiden tebrik ediyorum. E, bu planlanmış bir konuşma değil. Ama e, toplantıdan evvel e, acil bir durum oluştu. Komite başkanımız buradalar, Mahmut abi. Onunla aramızda konuştuk, dedik ki mutlaka e, konuşmak gerekiyor. Çünkü şu anda saatçilerin bir derdi var başkanım. E, malum saatçilik mesleğimiz ithalat yoğun bir meslek. Ama bunun yanında tabii ki e, re-export dediğimiz yeniden ihracat ve turizme katkı anlamında da çok kıymetli. Bu anlamda tabii ki e, ikinci plana atılmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Saatçilik e, ürün güvenliği denetimlerine tabi. E, hem Avrupa'dan hem Uzak Doğu'dan hem de Çin'den gelen ürünlerde e, Ürün Güvenliği Genel Müdürlüğü'nün TAREKS adını verdiği e, algoritmayla bir denetimler, bir takım denetimlere tabi tutuluyor. Yani şu kolundaki saatin hem kasa hem kordon hem makine en ufak bir vidaya kadar her türlü parçası denetleniyor. E, bunlar da bir ay kırk gün kırk beş gün kadar bir beklemeye e, yani ürün gümrüğe geldiğinde denetime gönderiliyor ve kırk kırk beş gün kadar orada e, kalıyor. Ve genellikle de bu senenin sonunda bu ürünlerin çoğu bu denetimlerden geçiyor. Yani bu anlamda e, ithalatçıya ciddi bir maliyet yükü binmiş oluyor. E, bir taraftan da devletimizin bununla ilgili bir vergi kazancı yok. E, bunu da önemli hatırlatmak gerekiyor. Tabii ki e, biz değerli başkanımıza ve yönetimimize bunları e, bildiriyoruz. Onlar da gereken çalışmaları e, yapmaktalar. E, inşallah e, tabii daha iyiye doğru gidecek. Ben buna inanıyorum. Ticaret Bakanımız da buraya geldiklerinde ekibine de biz bunları e, dile getirme imkanı bulduk. Ama e, inanın şu anda sektör kan alıyor. Eğer ben bunları konuşmasaydım e, içim rahat etmeyecekti. E, belki de bayram mesajı atamayacaktım onlara, yani öyle söyleyeyim. <laughs> Bu bakımdan e, umarım e, gereken adımlar bir an evvel atılır. Benim bir istirhamım olacak. E, komite başkanımız Mahmut abiyle konuştuk. E, Sayın Divan Başkanımız da konuya vakıf. E, bir an evvel e, Ürün Güvenliği Genel Müdürlüğü'nün ve gerekli bürokrat, ilgili bürokratların e, burada bizlerle buluşup en azından bizim bir e, dertlerimizi birebir dinlemesini arzu ediyoruz. E, eğer yönetim kurulumuz takdir ederse çok memnun olacağız. Ben çok vaktinizi almak istemiyorum. E, diğer konulara girmek istemiyorum. Bu konuya böyle odaklanmak bence daha doğru olacak herhalde. Saygılarımı arz ediyorum. E, hayırlı bayramlar şimdiden.
Çağrı Bey, çok.